Bugün sizlerle birlikte dünyanın en kötü santraforunun kariyerini yapacağız. Hadi başlayalım şimdi. Abi bunu almamız lazım. Hadi bakalım. Evet, bu arada bütün maçlarımızı yapacağız ve penaltılarda üç bir yenildik. Takıma transfer yapabiliyoruz. Arkadaşlar her şampiyon olamadığımız burada takımı yenileyeceğiz. Bakalım olacak mı? Böyle bir seri çıkardım. Real Sociedad'ı alamadık abi. Olmadı. Evet abi olmadı. Şu anda kadromuz iyi. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi girelim bu maçımıza da, eğer olmadığında hani biraz, aha bizim adam attı. Nathan orada da. Eğer gol kralında yok abi. Gol kralında yok ya. Grupa. Ana Şampiyonlar Ligi grupları açıklanmış. Real Madrid yok ya. Inter, Dortmund, Trabzon. Real Madrid varız. Varız varız. O zaman abi ben bayağı yükleyeceğim bu kadroya. Arkadaşlar dünyanın en iyi santraforunu ekleyeceğim. Ve onları yarış, yarıştıracağım abi. Evet, böyle bir içerik çıkardım. Böyle bir içerik. Dünyanın en iyi santraforunu alacağım. O da Mbappe şu anda. Şu anda Mbappe. Yani en pahalı, en iyi. Mbappe ve onu en düşük, en yani en kötü santraforla yarıştıracağım. Hadi bakalım kim kazanacak. Bu arada Mbappe'yi de aldım. Geldi Mbappe'miz. Şimdi bakalım bu yarışı kim kazanacak? En çok gol atana bakacağım hep. Maçı atla diyelim. Hep en çok gol atana bakacağım. Evet, iki sıfır. Hiç gol atamadı. Şimdi bakıyorum. Nathan oradan bir gol. Evet, bir golle şu anda önde olan Nathan Ordaz. Yani bu abimiz şu anda Ordaz önde. Yani kötü reytingli olan önde. Bakalım kim öne geçecek? Mbappe atarsa eşitliği yakalayacaktı ama yakalayamadı. Şu anda bir sıfır abi. bir sıfır sayıyorum. Federico Valverde attı. Bir, yeni birisi atması lazım. bir bir bitti. Tamamdır.
Geride bıraktık.
Şimdi maçı atla diyelim. Bakalım. Ve ikiye çıkardı. iki sıfır oldu Mbappe atan orada. Oradan çok iyi bir farkla geçiyor abi. Ne? Nathan oradan ne? Oradan nerede? Geçtim. Allah Allah. Çıkarmışlar ya. Bakalım Nathan oradan. Aa, Mbappe iki bir yaptı. Mbappe durumu iki bir yaptı. Abi kim kazanacak? Çok çekişmeli gidiyor şu anda. Evet abi. Kim kazanacak? Aa, hiç kimse. Hiç kimse atamadı lan. O Tchouaméni sıkıntı yok. Şimdi Cadiz, Leren biz yapıyoruz. Bakalım hiç gol atan olacak mı? Yok. Carvalho Tchouaméni attı. Evet abi, Kylian Mbappe, Rodrigo, Mbappe'ye bir tane daha ekledi ve iki iki yaptı Mbappe. Sezon sonuna kadar en çok gol atan kazanıyor. Ve Mbappe iki iki yaptı. Mbappe iki iki yaptı. Oha. Şimdi Carvajal attı. Abi bir sıfır Napoli'yi yendiler. Ve yedi puanla birinci olduk. Abi çok gerekiyormuş, bir tane transfer yaptık, uçtuk. Kırmızı kart yedik. Bakalım hiç kimse atamamış. Allah'ım. O benim şeyim, kırmızı kart yemesin. Oh Bellingham. Tamam. Bellingham sıkıntı yok. Şu an beni geç. Hadi abi. Abi lütfen biriniz atın. Yok abi iki iki kaldı ya, berabereler. Abi hala beraberesiniz artık. Hala berabereler. Ama ben neye çok şaşırıyorum. Abi nasıl berabereler? Dünyanın en kötü forvetiyle dünyanın en iyi forveti aynı. Şu anda iki iki ve üç iki öne geçti. Nico Paz mıydı lan onun adı? Yok. Nico Paz mıydı onun adı abi? Yok, Nico Paz değil. Nico Paz kim? Nico Paz. Tamam, Nico Paz değil. Celta Vigo. Mbappe.
Numara yapıyor ya.
Mbappe üç iki bir anda.
Engelleyici iş yok oğlum.
Dur bir beş üç yaptı Mbappe. Mbappe beş üç yaptı. Nasıl? Mbappe beş üç yaptı. Abi Mbappe beş üç yaptı la. Yuh. Mbappe beş üç yaptı abi. Çok çekişmeli gidiyor bakalım.
Abi beş dört yaptı Nathan oradan. Mbappe altı dört. altı dört affetmem diyor Mbappe. Seni geçe, geçmeyeceksin mi diyor. altı dört yaptı. Eder Militao. Ne oldu lan Eder Militao'ya? Abi şu anda yeniyor şey. Mbappe yedi üç yedi dört yaptı. Doğru hesaplıyorum herhalde. yedi dört Mbappe önde. Bakalım abi. Arda attı. Milli gururumuz. Abi Griezmann da attı ya. Arda ile maç kazanıyorduk az kalsın. Atletico Madrid birinci olmuş. Hadi abi bakalım kim? yedi dört skor. sekiz dört oldu. on olan kazanıyor. on olunca bitiyor video. Bakalım kim ilk on olacak? Şu anda sekiz dört. Kim olacak abi? on olduğunda video bitiyor. Ve kazanan Mbappe olacak galiba. İki tane gol kaldı sadece. Hadi bakalım. Çok heyecanlı.
Gerçekten bilerek yapmadım, o şekilde olsun istemedim.
Dur ya.
Benim yüzümden eğlensin asla istemem.
Gel lan. Bunu yapmayı çok seviyorum. Evet abi. Şu anda sekiz dört. sekiz dört. Hala sekiz dört oğlum. sekiz dört. sekiz dört ve dokuz dört yaptı Mbappe. Mbappe son sayın. Mbappe bak son sayın. Mbappe'nin son sayısı. Abi Mbappe'nin son sayısı şu anda. Bakalım. Mbappe'nin son sayısı. Bakıyoruz. Olmadı hala. Çok heyecanlı lan. Oğla iki sıfır yenildik. Hadi abi ya. Hadi lan. Abi hadi dokuz. Aha. dokuz beş. dokuz beş. dokuz beş oldu. dokuz beş oldu lan. dokuz beş.
Ben öyle bir şey yapmadım. Su altına ayağına bastım Yağmur.
dokuz beş. Ve o dokuz altı. Geri dönüyor Nathan orada. Abi dokuz altı. Vallahi geri dönecek gibi. Ama geri dönecek mi bakacağız.
Hadi abi bakalım. Abi kim yenecek? Abi kim yenecek? Camavinga attı. Kylian Mbappe maçı bitiren golü atıyor. Ve arkadaşlar bu videoda çok eğlenceliydi. Mbappe ona yedi skoruyla en kötü forveti yendi. Yani bu Nathan Ordaz'ı yendi. Başka videolarla görüşmek üzere. Hadi bay bay.